Evet, merhaba arkadaşlar, FitJobs Supplement kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda kısaca Animal M-Stak'ı anlatacağız. Kısaca derken nasıl? E, FitJobs usulü. Yani uzatmadan tek tek içindeki yirmi iki tane maddeyi size bu madde bunu yapıyor, şu madde şunu yapıyor diye uzatarak anlatmayacağım. Kısaca özet geçeceğim. Ne olduğunu bilin, ne işe yaradığını bilin, nasıl kullanacağınızı bilin, yeter abi. Öncelikle Animal M-STAK, e, non-hormonal, yani hormonal olmayan anabolik etki yapan vücuda bir supplement arkadaşlar. Animal grubu en iyi supplement grubudur. Bunun altını çizelim. Şimdi M-STAK ne yapıyor? M-Stak'in kısaca yaptığı şey şu arkadaşlar. Vücudunuza M-STAK aldığınız zaman içerisinde yirmi bir tane paket var. yirmi bir günlük bir kullanımı var. Her gün bir paket alıyorsunuz. Antrenmandan otuz beş kırk beş dakika önce. Birincisi, gün boyu yediğiniz bütün her şeyi sizin vücudunuz normalde yüzde yüzünü sindirmiyor. Yani, e, şimdi tavuk yedik mesela, diyoruz ki abi ben işte yüz gram tavuk göğsü yedim, otuz iki gram protein aldım. yüz gram tavuk göğsünde otuz iki gram protein var. Senin vücudun ne kadarını emdi? O da yine senin normalde beslenmenle ve, e, senin bir takım alışkanlıklarınla doğru orantılı bir şey. Ama senin vücudunda M-STAK varken protein sentezin yüzde yüze çıktığı için aldığın proteinin tamamını sömürüyor vücudun. Tamamını alıyor. Tamamını kullanıyor. Yani protein sentezini yüzde yüze kadar çıkartıyor. İçerisinde beta esidesteron, türkesteron, lösin var. İşte kas yıkımını engelliyor arkadaşlar. Aynı zamanda, e, ne yapıyor? E, ashwagandha var içerisinde. Kortizol seviyelerini düşürüyor. Beta esidesteronla, türkesteronla, e, testosteron seviyeni doğal olması gereken seviyenin maksimumuna götürüyor. Muhteşem bir testo booster'dır aynı zamanda. Yani M-STAK kullanırken ne oluyor? Vücudun protein sentezini mükemmel yapıyor. Nasıl? Aynı sanki steroid kullananlar gibi. Testosteron seviyen maksimumda. Nasıl? Steroid kullananlar gibi. Kortizol seviyelerini düşürüyor. Buna bağlı olarak yüzde on sekiz de artı oradan veriyor, e, testosteronla artışı. Protein sentezini arttırdığı için verdiği enerji, aldığın verim growth hormonunu destekliyor. Vücudundaki growth hormonunu, yani büyüme hormonunu da artmasını sağlıyor. Yani oluyorsun sen yirmi bir gün boyunca vücudun tüm anabolik, e, reseptörlerini açık tutuyor. Yani sanki bir anabolik almışsın gibi güç, kuvvet, performans alıyorsun. Yediğin yemeğin tamamını sindiriyorsun, kasında tutuyorsun. Kas yıkımını vücudunda sıf-, minimuma indiriyor. Sıfır demeyeyim, minimuma indiriyor. Kas artışını, liflenmeyi maksimuma çıkarıyor. Çok kısa özet geçip kapatıyorum. Farkında olmadan, e, lavuklar gibi uzattık biraz. Özür dilerim o yüzden. Animal M-STAK protein sentezini arttırır, testosteron seviyesini yükseltir, growth seviyesini yükseltir, vücudu katabolik fazdan anabolik faza alır.
yirmi bir gün kullanılır antrenmandan otuz beş kırk beş dakika önce. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.